Bilyoner'de Süper Lig heyecanı başladı. Canlı bahis ve özel bahis seçenekleriyle sen de heyecana katıl.
Sporda eğlencenin ilk adresi Milyoner.
VOLE ekranlarından herkese merhabalar. İlk roundda şu anda notlarını almaya devam eden Ali Ece ile beraberiz. O önemli şeyler anlatacaksın, o belli.
İlk maçı hatırlamaya çalışıyorum. İlk maç notlarından.
Young Boys maçını, evet, Galatasaray'la açıyoruz.
Evet.
Galatasaray bu akşam Young Boys karşısında rövanş mücadelesinde Şampiyonlar Ligi'ne kalmak için mücadele edecek. Benim düşüncem şu, ilk maçta her şey ortaya çıkmıştır zaten, değil mi?
Çok net.
Yani Okan Buruk ne yapması gerektiğini, ne yapmaması gerektiğini, savunma oyuncuları ne yapmaları gerektiğini, ne yapmamaları gerektiği üzerinden muhtemelen peşin bir hükme varmışlardır diye tahmin ediyorum. Yani peşin hükümlü olmak kötüdür ama bu tip maçlarda, ikinci ayağını oynayacağınız maçlarda peşin hükümlü olmak zorundasınız. Muhakkak özel bir hazırlık vardır. Ben gazete manşetlerine baktığımda belirli kesim Galatasaray'ı takip eden muhabir arkadaşlarımızın vermiş olduğu bilgiler şu şekilde. Galatasaray çift forvet başlayacak deniliyor. Michy Batshuayi ve Mauro Icardi. Kaan Ayhan'ın Nelsson'un partneri olacağı söyleniyor. Bu da ikinci bir nokta. Yine merkezde ikili olarak Galatasaray kalmaya devam edilecek deniliyor. Bir üçüncü hiç dillendirilmeyen fakat galiba benim dillendirilmesini istediğim bir şey var. <laughs> Hiç yani haberlere konu olmadı. Acaba Galatasaray bir şekilde merkezi üçleyip maçın uzama ihtimaline de karşı ve hatta maç bir sıfır giderken, umarız yani maç bir sıfır olur Galatasaray lehine, oyunu değiştirebilmek adına Batshuayi'nin sonradan oyuna dahil olabileceği. Çünkü Galatasaray'ın iki santraforu var.
Yani üç beş iki değil üç dört üç mü diyorsun üçlüde?
Yok yok, dörtlü dörtlü savunma yani. Merkez üçlü dediğim stoper üçlüsü değil.
Ha, orta üçlü. dört üç üç gibi.
Orta üçlü, evet, dört üç üç gibi dizilmesi, dizilmeli ve
Yani orası Torreira, Sara bir oyuncu daha mı?
yani e, Mertens'ten farklı bir oyuncu.
Mertens'ten farklı bir oyuncu mu?
Mesela şöyle, Torreira, Berkan, Gabriel Sara olabilir.
Berkan mı?
Eğer Metehan Baltacı'ya güveniyorsa, ki bu maçta ben onun sorumluluk e, yükünün altında sokacağını pek düşünmüyorum. Metehan Baltacı'nın, Baltacı'nın stoper olduğu çok güvenilir bir seçenek mi, bu tar- ayrı bir tartışma konusu. Kaan Ayhan'ın Lucas Torreira'nın yanında olduğu, Galatasaray hücuma çıkarken her iki bekini de düşünerek Kaan Ayhan'ın biraz daha Metehan Baltacı, Metehan Baltacı, Metehan, Nelsson, Metehan.
Kaan Ayhan Torreira'nın yanındaysa stoperde kim var? Apokerim cezalı. Davinson Sanchez yetişmezse Metehan'la Nelsson. İyi bir ikili olurlar mı?
İşte zaten soru işaretlerinden birisi o. Ama hatırla hangi maçta e, Montella ikinci maçımızdan sonraydı galiba. Kaan Ayhan'ı böyle sağ bek gibi gösterip üçüncü stoper yapmıştı.
Evet. Evet.
Orta saha gibi gösterip üçüncü stoper yapmıştı ve Dönen yani rakibin Young Boys'un muhtemelen uzun oynayacağı topları da başlarını böyle oynamıştı.
Çekya ve böyle Avusturya maçlarında öyle oynadık diye hatırlıyorum ben. Evet. Özellikle Avusturya maçında çok netti.
Çok çok iyiydi.
Ve çok da verimliydi o plan.
Evet. Benim aklıma böyle bir şey geliyor. Yani
Bu o kadar ofansif açıdan Avusturya kadar üretici bir takım mı? Yani Avusturya daha çok boyutlu bir takımdı. Hani sadece dikey araya pas atmıyordu.
hı.
Yanlara açık da oynayabiliyordu. Kanatlara inip ortaya çıkarabiliyordu. Sen, yani şimdi Young Boys ilk maç. Maç başladı.
Kaan Ayhan'ın ben pasörlük özelliklerinin biraz böyle göz ardı edildiğini düşünüyorum da o yüzden.
Ya bence de, ben de ona katılıyorum.
Oyun kurulumunda gayet iyi bir adam yani.
Bence e, Kaan Ayhan'ın en iyi oynayacağı yerler. Dörtlü savunma oynuyorsanız defansif orta saha. Üçlü savunma oynuyorsanız sağ stoper. Teoride sana katılıyorum. Hı. Pratikte bütün o gazeteci, muhabir arkadaşların yaptığı haberlerdeki gibi olması gerektiğini düşünüyorum çift santrafor. Daha önce de söylemiştim. Serdar İçerikler de senin gibi düşünüyor. dört üç üçte Gabriel Sara'yı ofansif orta sahaya öne atıp diyor. Torreira'nın yanına Berkan veya işte Kaan Ayhan artık kimse o öyle düşünüyor. Ben de diyorum ki şimdi maçı şöyle bir röntgenini çekelim. Kırmızılar Galatasaray, maviler ee, şey olsun, Young Boys takımı olsun.
Evet.
Abi adamlar bu arada İsviçre milli takımı da Avrupa Şampiyonası'nda. Lugano Fenerbahçe maçında Lugano. Lugano Beşiktaş maçında yine Lugano. Ve hatta Trabzon karşısında Saint Gallen. İsviçre ekiplerinin hep aynı şekilde ama bir yani ekol olmuşlar gibi. Savunma arkasına atletik koşucu çok iyi kaçırma planları var. Ve hep böyle dikey pasla. Yani şöyle kenara bir, iki, üç yapıp değil. Yani mümkünse buradan. Galatasaray'ın yediği ikinci gol. Kaleci degajı. Monteiro'ya.
Hı hı. Galatasaray o golün aynısını nerede yedi?
Bir önceki maç.
Hayır, Hatayspor maçındaydı.
Hayır, Hatay tam şey. İşte ligde.
Aynen, bir önceki lig anlamında.
Evet, evet. Ligde. İki. İlk golü nasıl yedi Galatasaray? Yine Monteiro koşusu. Köhn yetişemedi. Köhn kırmızı. Köhn yetişemedi. Köhn buradaydı. Apokerim zaten iki pozisyonda yetişmedi. Apokerim çok formsuzdu. Muslera da senin efsane kalecisi kötü bir performanstı. İkisi de yok diyelim. Apokerim yerine kim oynayacak kararını çok net vermesi gerekiyor. Bence de Kaan Ayhan üçlü savunmada sağ stoper veya dört iki üç birlerde, dört üç üçlerde defansif orta saha. Ama şu anda en güvenilir adam burada oynatabileceği Kaan Ayhan. Maalesef Metehan değil.
Hı hı.
Apokerim bu kadar formsuzken Metehan'a zaten güvenseydi daha çok şans verebilirdi. Hani hep akla şey gelir bizim kuşağın. En çok da senin gelir. Mustafa Denizli çok zor. O zaman güçlüydü Rapid Wien. Bayağı güçlü takımdı.
Hı hı.
Yani kupa finali falan oynayan takım da o yıllarda. Everton'da kupa finali oynamışlardı. Kupa galipleri finali. Beşiktaş'ı elemişlerdi kısa süre önce. Ee, işte Krankl'la o Panenka penaltısına adını veren Panenka oynuyordu. Rapid Wien o kadar güçlüydü. Krankl da Barcelona santraforuydu. Yeni kuşak için o kadar iyi bir kadroydu. Ee, şimdi Onlar mesela çok yönlü hücum yapabiliyor. Ama burada öyle değil. Burada en yani Bülent Korkmaz'ı oynatmıştı hoca, hatırlıyor musun Mustafa Denizli?
Hı hı hı.
Üçlü savunmada. Ve Bülent Korkmaz hazırdı ama on yedi yaşında falan böyle on sekiz. Bıyıklı falan da hatırlıyor musun?
Bir hazırdı.
Ama hazırdı.
Yaşı biraz daha büyüktü ama şeydi.
Metehan hazır mı? E, ya, evet doğru kesin biraz ama Türkiye için o zaman o yaşta oyuncu çok gençti.
E, ha?
Avrupa Kupası falan oynatmak için evet.
Acayip genç oyuncuydu tabii canım. Ha.
Yani daha tecrübeli stoper vardı. Bülent Korkmaz'ı oynatmıştı. Ama hazırlamıştı önceden. Burada takım bir kere Davinson Sanchez yokken bir kere büyük sıkıntı. Onu bir söyleyelim. Hem Davinson Sanchez yok hem formsuz da olsa bir Apokerim yok. Nelsson sezonu iyi başlamadı. O zaman Kaan Ayhan belki e, en iyi stoperi değil Galatasaray'ın ama şu anda en iyi stoper oynayabilecek oyuncu bu takıma karşı. Neden? Neden? Ben daha büyük resimden bakıyorum. Bu, bu kaleci degajı ve dördüncü dakikada yine e, Apokerim'in geçilemediği, kolay geçildiği daha doğrusu yetişemediği pozisyon. Sen bunlara böyle bir takıma karşı offside taktiği yapsan, aklı başında dört adam, uyumlu. Jelert, Barış Alper, Kaan Ayhan, Nelsson. Ya bayağı Jelert'e diyeceksin ki oğlum işte Norveçlisin sen, bunlar hep savunma arkasına koşuyor. Biz burada koşuyoruz. Ya Galatasaray ilk offside tuzağını seksen ikide yaptı Ilgaz İsviçre deplasmanında ve o kadar kolay offside'a düşürdü ki. Şimdi savunma biçimi hücum biçimi de belirler. İşte Guardiola'nın dediği, geçenlerde bizim de bir hocamız söylemiş. Galiba Abdullah Avcı söylemiş ama tam belirleyemedi Trabzonspor'un.
Ha.
Teorik açıdan çok doğru ama. Ya sen offside çizgisini burada kurup Barış Alper'i burada kullandığın zaman bir kere adamlardan böyle en az üç kişi böyle dikey koşu atıyor ya, offside taktiğinde bir kere üç kişiyi geride bırakıyorsun. Offside diye topu atamıyor, değil mi? O zaman öndeki baskıyı da sen çok daha rahat yapıyorsun. Ayrıca Kaan Ayhan orta sahalaşıyor bu düzende. Nelsson biraz geride kalıyor. Beşiktaş'ın offside tuzağını düşün. Onu yapması gerek. Beşiktaş'ın Galatasaray yaptığı offside tuzağı var ya.
Kerem Aktürkoğlu diyor.
Nelsson'u tek, Kaan Ayhan'ı önde. E zaten orta saha gibi oynayacak pratikte. Burada da Barış Alper oynayacak. Vallahi.
Sen Jelert değil diyorsun yani.
Jelert sol bekte lazım. Ben Köln'e güvenmiyorum. Yani savunma konusunda Masuaku'ya rakip savunma yapamama konusunda.
Hı hı.
Öyle. Ya ben bir şey demiyorum. Bundesliga ikiden geldi. üç beş iki oynayan takımdan sol kanat beki geldi. Bu filmi daha önce görmüştük. Angelino onun daha kalitelisi ama adam kanat oyuncusu bekten çok. Aynı şey bir Saracchi için de geçerliydi.
Tabii.
Yani o zaten sıkıntı oluyor. Galatasaray'ın zaten bu eleme biter bitmez. Bitti. Hani Ziyech'i açıklamışlardı ya şampiyonluk maçında. Sol bek açıklarsa çok iyi yaparlar bitirip. Yani hem turu geçip hem de sol bek. <laughs> Evet evet tartışmasız bir sol bek alacaksın. Ama bu maç ön eleme maçında deney yapmayacaksın. Ön eleme maçında bir sistem oturtmak için oynamayacaksın. Geçen sezon ön elemeleri nasıl geçtin? Kurulu düzen yoktu daha Mertens geçirdi sana. O Mertens'i son yirmi yirmi beş dakikaya saklayacaksın. Sağ kenarında öyle bir oyuncu var ki Young Boys'da oynamış tüm oyuncuların en iyilerinin en iyi özelliklerini al. Yine Mertens'in böyle kariyer yetenek ortalaması çıkmıyor. Son yirmi dakika yorulan takıma karşı alacağım Mertens'i, işi çözeceksin. Icardi Batshuayi başlayacaksın neden? Anlatmaya çalışayım yine savunma biçimi, hücum biçimi. Galatasaray ilk dokuzda çıkabildi İsviçre'de. Geriden uzun pas Icardi'ye attı Sara. Çok iyi toptu.
Hı.
Oradan işte sırtı dönük Mertens'e sonra bir tane attı. Bir tane işte Icardi böyle sırtı dönükken aldı, Mertens attı. Bir tane de Icardi'den Barış Alper'e geldi. Barış Alper final pası veremedi. Niye? Markaj altındaydı. Barış Alper buradan demarke vaziyette geldiği zaman ne kadar etkili olur bu takıma karşı? Yani sen zaten iki farklı kazanmak zorundasın turu doksan dakikada geçmek için.
Peki Barış Alper'in yerine kim oynatacaksın?
Hoca bilir onu. Bir sürü opsiyonu var.
Ha?
Bak Ziyech var, Yunus var. Var yani oyuncusu abi. Hiç oyuncusu yok değil.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Zaten hani diyeceksin ki Ziyech yardım etmeyecek. Ya burada Dubois oynadığı zaman ya da Dubois burada oynadığı zaman, tamam mı? Dubois'un arkasındaki adam zaten sürekli Dubois'a yardım etmek zorunda kalıyor. Zaten hücum yapamıyorsun ki o zaman.
Yok yok.
Bari offside çizgisi olsun.
Dü- ben Dubois'sız bir kurgudan bahsediyorum. Yani benim kaf- kafamda değiştirmeksizin bende Jelert'le Derrick Köhn var maalesef.
Tamam. Barış Alper sağ bek. Barış Alper Jelert.
Sen, sen Barış Alper Jelert diyorsun.
Ya offside'a çıkacaklar o kadar. <laughs> Vallahi bak ya bak ilk devreden altı kere offside'a düşürürse iki farklı kazanır minimum. Adamın en önemli silahını, kozunu elinden alacaksın. Taktikler güçlü yönlerimizi öne çıkarıp zayıf yönlerimizi örtmek için var. Adamların güçlü yönüne savunma arkasına koşu, ilk maçta gördüğümüz kırk beş artı dört iki sıfır öndelerdi. Monteiro yine karşı karşıya kaldı Muslera'yla. seksen ikiye kadar sen hiç offside taktiği yapmadın. İş sıkıştı, daha bu ofansif oynamaya başlayınca da adamlar leblebi çekirdek yermiş gibi adamları kolaylıkla offside'a düşürmeye başladın. seksen ikiden sonra ama bunu baştan yapacaksın. Ya Torreira, Gab Gabriel Sara iki tane, ikisi de çok iyi oynadı. Bunların çok iyi oynadı bir maçta. Nasıl geri dörtlü böyle dökülür? Çünkü oyun savunma biçimi hücum biçimini belirleyemedi. Tam tersi oldu. O savunma biçimsizliği yüzünden hücum da az yaptı. Bak Icardi artık bayağı bir on numara gibi oynayabiliyor mu? Icardi sırtı dönük burada aldığı zaman Batshuayi ile buraya verip kendi hareketlense bir opsiyon. Batshuayi hiç sürekli koşan bir oyuncu. Buranın tamamını kullanan bir oyuncu ve hatta bazen kötü oynadığı maçlarda ona serseri mayın gibi dolaşıyor eleştirisi yapıyorduk. Tek santrafor oynadığı zaman. Çünkü o zaman pas istasyonu olmuyor. Sen orada topla buluşun ne işe yarayacaksın? İlk topla Icardi buluşacak. Batshuayi nereye hareketlenirse. Devam. Batshuayi'nin şutundan döneni bile Icardi tamamlayarak iki tane gol pozisyonu bulur. Bir tanesi kesin gol olur Icardi kaleciden döneni vurursa. Ya bir gol oradan bir kere cebinde senin Batshuayi Icardi'den. İki, burada artık zahmet olacak. Hakim Ziyech bir tane maç al. Geçen sene bir tek Manchester United maçlarında zaten sen şöyle Hakim Ziyech kariyer ortalaması, Ajax'taki Hakim Ziyech etkisini gösterdin. Burada da birader mümkünse Barış Alper gelecek, sen ortaya geleceksin. Bir tane de şuttan atacaksın. Hakim Ziyech'in şutları da önemli gol silahı yani. Üç tane dört tane çek, bir, al sana bir gol daha.
Ha, ikisini zaten ilk maçta adamlar engelledi. O kafayla mafayla falan uzun adamlar.
Tamam işte al sana bir gol daha. Üç dört kere girecek. Arkadan Barış Alper gelsin ki Jelert burada Köhn yerine burada bu maçlık idare edecek oyuncu. Çünkü Köhn idare edemiyor. Köhn'ün sorunu o. Bak gerçekten ilk golde tabii ki Apokerim'in hatası yüzde elli ama yüzde elli de Köhn'ün hatası. Sen üç beş iki oynayan takımın sol kanat beki gibi geliyorsun. Angelino'da da aynı sorun vardı hatırlarsan. Oo adam nerede sen neredesin diyorlardı. E Angelino en azından Daha yetenekliydi.
Evet.
Ofansif açıdan hani belki Galatasaray'da sergileyemedi ama fabrika ayarında daha yetenekli oyuncu. Ben o yüzden o yazılan daha böyle çift santrafora yakın. Ama o tam çift santrafor değil. Icardi daha bir dokuz buçuk gibi oynayacak. Batshuayi de gezgin forvet oynayacak. Gidip iki uzuna sırtı dönük eski seksen sekiz model F A Cup yarı finali oynamayacaksın ki Wimbledon gibi.
Ya tabii orası öyle. Ama tabii rakip takımın teknik direktörünün ne yapacağı da çok önemli. İlk maç Okan Buruk'a çok daha iyi çalışmıştı. Bu maçta e, Türkiye'ye getirilmeyen sakatlığı sebebiyle Elian Meşak yerine birdenbire biz Monteiro'yu gördük. Çantadan sürpriz çıkarttı. Orta sahayı daha uzattı. Savunmayı daha uzattı. E, en kısa oyuncuları e, sağ bekleriyle beraber, Blum'la beraber e, Ebrima Colley'di. Sol kenar forvet oynayan.
Evet. Evet.
Onun dışında bak sol bekleri bir seksen beşlik bir adam.
O Koley bir şut anı bir direkten dönen değil mi?
Evet evet. Günay'ın son anda parmaklarıyla dokunduğu ve maçın kırılma anlarından birisi. Ondan sonra iki ikiye geldi.
Doğru. Günay çeldi öyle değil mi?
De öyle direğe geldi bak tabii.
Sol direkten döndü.
Bak bir seksen beş, bir seksen dokuz, bir doksan bir, bir seksen iki seksen falan civarında.
Evet.
Orta sahaları bir seksen dokuz, bir seksen sekiz. Ugrinic bir seksen beş.
O zaman yerden oynayıp koşturacaksın uzun boylu adamları, yoracaksın.
İşte, işte, me, işte mevzu bu. Yerden oynayabilecek kadroya Galatasaray'ın sahip.
dört üç üç mü oynaman gerek onun için?
Pas trafiğini çok iyi kontrol etmen gerekiyor bence. Ha veyahut da bizim pres tuzağımızı elimizden aldılar ama bu sefer biz kendi tuzağımızı daha güçlü bir yerde yapacağız deyip çok acayip bir baskı yapıp ileriye tamamen çıkıp çok acayip bir baskıyla çıkman lazım.
Ben de diyorum ki ha tamam işte. Abi en iyi en iyi pres çift santraforla yapılır yalnız. Ki Batshuayi iyi presçi.
İşte e, Batshuayi mükemmel bir presçi zaten yani.
Çok iyi presçi yani.
Icardi'yi de rahatlatır orada. İşte takımın diğer geri kalanı senin dediğin gibi Barış Alper sağ bek başlarsa Hakim Ziyech'le beraber Icardi'yi kurtarabilecek mi? Çünkü bazı maçlar vardır kurtarabileceğin, bazı maçlar vardır e, kurtaramayacağın.
Peki sağ tarafı önerin kim? Barış Alper sağ ön oynasın, Jelert sağ bek oynasın, sol bek Köhn oynasın.
Hı hı. Evet.
Güveniyor musun Köhn'e?
Yok güvenmiyorum da yapacak bir şey yok.
Formsuz bir de kopuk da takımın kalanından.
Yani ha, kop, yani yapacak.
Yani hala adapte olamamış Galatasaray'ın oyununa.
Evet.
Sorun oradan kaynaklanıyor. Hala kendisini üç beş iki takımının sol kanat beki gibi konumluyor.
Yok. Evet. Ama ben yine de Jelert'i Ebrima Colley ile eşleştirip e, sol tarafta en azından bir şekilde bari topu oraya attırma kardeşim <laughs> diyeceğim bir şey.
Aramızdaki fark burada.
Ha?
Sende hep o işi İtalyan ekolünün etkisi var. Rakibi etkisizleştirme planları. Ben de büyük takımsın.
Tabii.
En iyi savunma hücumdur. Savunmayı önde kuracaksın. Şurada ilk yarım saatte taraftarı arkana alıp iki üçü dayayacaksın.
Yıkılacaksın diyorsun stadın üstüne.
Büyük takım offside taktiği en iyi savunma yöntemidir.
Tamam. O zaman senin
Bakınız Barcelona Xavi Iniesta zamanı öyle değil mi?
evet öyle. O zaman se o başkaydı.
Ama sol bek de böyle Abidal'di. Onun da adını koyalım.
Barcelona mevzusunu sonra ben sana anlatacağım. Barcelona'nın en prime zamanında bile fizikli takımlara karşı neler yapabildiğini, La Liga'da değil, Avrupa'da.
Peki. Topu topu çevirerek Iniesta, Xavi acayip şeyler yapıyordu.
Aha.
Doğru ama sende yok onlar şu anda.
Yapıyorlar. İşte sende yok. Tamamen fizik yüklenme. Görelim bakalım. İnşallah senin dediğin gibi olur.
Yo inşallah senin ya Galatasaray turu geçsin de Okan Hoca istiyorsa beş dört bir oynasın, isterse dört bir beş oynasın abi, geçsin.
Derse bir beş oynatsın.
Benim söylemek istediğim şu.
Pusuda Galatasaray'da bir huzursuzluk var.
Hı hı.
Şu maçın ilerleyen dakikalarında yetmiş yetmiş beş, sıfır sıfır giderken istediğin oyun oynanmıyorsa, gol yersen, oyuna gireni, yönetimi, e, maalesef en sonunda işte Okan hocası
Ve gelir sıra.
taraftarların eleştiri okları kafalarına gözlerine gelir.
Evet.
Maçın başında atmosferi kontrol edeceksin. Momentumu alacaksın. Ben o yüzden söylüyorum. Bir de senin şu anda en iyi, en verimli oynadığın dakikalar şu ana kadar iki bin yirmi dört yirmi beş model Galatasaray'ın Icardi ile Batshuayi'nin aynı anda sahada olduğu dakikalar.
Da sağda olur.
Ha sen ve Okan Hoca diyorsunuz ki doksan dakika onu kaldıramayız. O dediğin sebeplerden bir de Ziyech sağa açık oynayacak. Ben de diyorum ki ya ilk altmış dakika al sen skoru.
Sonra da keyfine bak diyorsun yani.
Bak iki sıfır üç sıfır önde ol. Icardi'yi bile oyundan alabilirsin.
Tamam.
Ama dört üç üç başladın. bir sıfır gidiyor. Icardi verimsiz oynuyor. Ya da Icardi iyi oynuyor ama yani tek kalıyor, yalnız kalıyor. Icardi yerine Batshuayi'yi alamazsın. Çifte kriz. Icardi'yi aldı gole ihtiyacımız varken. Ama ikisi beraber başlarsan ikisinden birini alırsın oyundan. İnşallah dediğin gibi olur. Ya Galatasaray turu geçsin de temsilcimiz olsun abi Şampiyonlar Ligi'nde.
İnşallah bakalım. Herhalde canım. Bir de yeni formatıyla. O zaman
Yeni formatı da böylece öğreniriz.
öğreniriz. <laughs> Hemen Fenerbahçe'ye geçelim.
Ya boş kaleye atamadım be kardeşim. Serdar abi, senin burada ne işin var?
Kardeşim kırk kere söyledik. Atanınla tutanın iyi olacak dedik.
Abi.
Şu hale bak ya. Ha, şu hale bak.
Bizim bütün ekip her hafta buradayız. Bekleriz.